Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar 2-3 gündür televizyon açıyorum, et uçmuş. Facebook'a giriyorum, et uçmuş diyorlar. TikTok'a giriyorum, et uçmuş diyorlar. Lan kaç lira oldu et? 80 liraydı, 100 lira oldu. 20 lira zam geldi, %20 zam geldi. Geçen sene 80 lira olan yemin torbası 300 lirayı geçti. Bu yem nereye gidiyor? Bu üreticinin hali ne olacak? Çiftçi olmazsa, üretici olmazsa ne yapacağız, nasıl edecek diyen hiçbir Allah'ın kulu yok. E gariban eti nasıl yiyeceğimiş? Lan gariban eti nerede yiyebiliyor la? Üreten yiyemiyor eti. Zenginin yiyeceği et bedava. 100 lira çok mu para? Muz bedava. Bunu zengin yiyor. Garibanın yiyeceği biber, domates 30 milyon olmuş kilosu. Gariban ekmeği yiyemiyor, ekmeği. Milletin halinden bildiğiniz yok. Gariban eti nasıl yiyecek la? Adam etini içsin la. Adam ekmeğin derdine düşmüş. %20 ete zam geldi diye et uçtu. Et uçtu lan. Nereye uçtu lan? Bu adam 300 liraya yem alıp da nasıl kar edecek diyen hiçbir Allah'ın kulu yok. Allah akıl fikir versin diyorum, başka bir şey demiyorum. İşiniz rast gelsin.